Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben mahallenizin çılgın mafyası Berk Çiçekgil.
Mafyası derken.
Çünkü bugün yanımda çocukluktan, semtten kalma bir arkadaşım Mami Çalıkoğlu var. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba.
Diğer tarafımda da çılgın dansçının çılgın manitası Pelin Yar, her zaman olduğu gibi. Bugün gerçekten beni birazcık tedirgin eden bir içerikle karşınızdayım. Bu video beni neden tedirgin ediyor? Şöyle, gecem gündüzüm, sabahım akşamım Pelin'le geçtiği için doğal olarak beni en iyi tanıyan insanın Pelin olması gayet normal bir şey. Ama bu kadar çok vakit geçirmemize rağmen hala beni tanıyamıyorsa sıkıntı vardır demektir.
<laughs> Niye burada benim üstüme oynuyorsun? O da çocukluk arkadaşım Mami.
Mami benim çocukluk arkadaşım. Bizim çocukluğumuz beraber geçti. Beraber düştük. Beraber dızladık. <laughs> Beraber e, sağa sola koşturduk derken Mami konuşmayı sevmez bu arada. Fazla bakmayın, görüyor buradan ona göre.
<laughs>
Mami ile alakalı bugün bazı espriler yapacağım. Çünkü ilk defa evet, çok yapmıyorum.
Çok yapma da.
Neyse arkadaşlar, bugün çekeceğimiz video kız arkadaşım beni daha iyi tanıyor yoksa çocukluk arkadaşım mı? Belli başlı sorularım var. Bu soruları onlara yönelteceğim. Kağıtlara yazacaklar ve aynı anda gösterecekler.
Şimdi geçmişle ilgili soru soracaksan Mami bilecek. Gelecekle ilgili ben bileceğim.
Hiç öyle düşünme. Gayet spesifik sorularımla geçmişi veya geleceği veya şu anı fazla hesaba katmadan sadece beni tanımanız odaklı ve hani beni ne kadar sevdiğiniz, beni saydığınız odaklı sorular hazırladım.
Bak ya.
Eğer hazırsanız başlamak istiyorum.
Hazır.
Okey mi? Arkadaşlar, en sevdiğim yemek ne? Ne oldu? Bir sıkıntıya düştün. Arkadaşlar bugün gelirken Mami soruları tahmin etmeye çalışıyordu kendince ve en sevdiğin yemek neydi lan senin diye sabaha kadar derde düştü. Tüm yol boyunca.
Ben bilmiyorum.
Yaz oğlum bir şey, salla, belki bileceksin. Ya ben sana söyledim ya, bu kadar derde düşme dedim. Biliyorsun dedim. Gösteriyoruz.
üç, iki, bir.
Patlıcanlı her şey, karnıyarık, hamburger.
Ben bilmiyorum diye salladım bu arada.
Karnıyarık net.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Okey, ben e, sebze yemeği olarak en çok patlıcanı ve patlıcanın her türlü türevini seviyor olabilirim. Ama benim en sevdiğim yemek net ya. Bir tane.
Karnıyarık. Aa!
Bir tane yemek var.
Bir dakika. İkinci şans. Lütfen ikinci şans.
Hayır, hayır.
Hayır.
Bu çocuk da seviyor hatta bu yemeği.
Ne?
Hayır, ikinci şans.
Mantı mı?
İkinci şans.
Evet.
Ya hayır, ben de mantı
Mantı mı?
Evet.
diyecektim ama. Bir dakika, en son konuştuk.
Ayrıca Pelin'in de en sevdiği yemek mantı.
Evet. Ama en son konuştuk. Sen en son dedin ki Karnıyarık.
Ya bir gün Survivor'a gidersem senin yüzünden aç kalacağım orada. Gelecekler bilgi yarışmasında diyecekler ki kız arkadaşınıza sorduk. En sevdiği yemek nedir diye patlıcan.
Evet.
Ya bak tek cevap önce net mantı, ondan sonra spesifikleştirirse eğer birisi bana bu soruyu, ona derim ki sebze yemeği olarak da en çok patlıcanı seviyorum.
Ya. Ay.
Basit bir soruyla devam edelim. Birazcık açılın ya, kendinize bir gelin. En çok alışveriş yaptığım giyim markası.
Yani
Ne basit bir soru bence.
Ben bilmiyorum ki.
bir şey söyleyeyim mi?
Ya oğlum bırak bu işleri.
Bunu
Pelin bilir ama.
Azıcık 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 düşünsen bile değil, düşünmesen bile bilirsin ki gayet basit bunun cevabı. Tipe bakın. Zor mu Kaan bu?
Bu arada bu zor.
Değil.
Aslında zor ama bugünden dolayı bence tahmin edebilir.
<laughs>
Değil mi? Çünkü yolda gelirken bir şey.
Araba arabada gelirken aradılar beni. Tamam, kaldır kaldır. Kaldır.
İyi.
Nike or Bershka. Bershka mı
Bershka.
Bir şey söyleyeceğim ama onu söyledikten sonra değişmedim bile.
yazdı? Tamam, evet. Bu arada tamam, okey, ikisini de bildi sayıyorum.
Evet.
Ve sayı vermiyorum.
Bir bir.
bir bir de olsa aynı, sıfır sıfır olsa da aynı.
Abi bir bir olalım. Öbür türlü sıfırda kalır video.
İyi tamam, hadi bir bir olsun.
Evet.
Bu soru gördüğünüz üzere, yani duyacağınız üzere ne şimdiyle ne geçmişle alakalı değil. Direkt benle alakalı.
Hı hı.
Kan grubum ne? Çok özür dilerim, bir hareket yapmak istiyorum. Hadi bunu da bilin.
Ben bunu biliyordum. İki tane yazabilir miyim?
Hayır, bir tane. Pozitifine negatifine kadar doğru istiyorum. Ama tutup da bir taneniz e, grubu doğru bilip pozitif negatifliği yanlış bilirse ve diğeri tamamen yanlışsa gru, grubu doğru bilene puan vereceğim.
O zaman o kazanıyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu an videonun ortasında kimin kazanacağını az buçuk tahmin edebiliyorsanız yorumlara yazın. Sonra videonun sonunda editleyin. Bakayım doğru çıkmış mı çıkmamış mı. O zaman az yazdın mı?
Evet, ben sanırım biliyorum.
üç, iki, göster gelsin.
<gasps> İkimiz de aynı şeyi yazdık.
sıfır pozitif, sıfır pozitif, doğru.
Değil mi? Oha.
Çak lan. Ona sevinmedim çünkü sen bilmek zorundasın bunu.
Ben ne bileyim.
Sabah akşam beraberiz, bir kaza geçsem ölsen.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu bir hafta önce öğrendim. Üç senedir sevgiliyiz çünkü ben kendi kan grubumu da bir hafta önce öğrendim anneme.
<laughs>
Hatta bak çantam yanımda. Annem dedi ki unutursun. Bir dakika.
Peki, peki bir şey söyleyeceğim.
Bak şimdi hazır mısınız? A R H pozitif taşıyorum bunu yanımda. Çünkü ben unutabiliyorum.
<laughs> İyi bari. Eğitim hayatım boyunca en iyi olduğum ders sizce hangisiydi? Bildiğin ilkokul, ortaokul, lise dahil.
Oğlum ama
Üniversitede hiçbir şeyde iyi değilim.
Bu çok zor bir soru.
ortaokul ortaokulda fen var. Sonra lisede yok.
Bak.
Fizik var, kimya var.
Fen yine var ki şey, fizik, kimya, biyoloji var.
Ama bölünüyor. Ha, bölünüyor.
Tamam, sen ona atıyorum fen diyebilirsin ama sanmıyorum. Bence böyle bir soru soruyorsam her zaman olan bir derstir.
Tamam. Ben tahmin ettim.
Ve her zaman olan bir ders üç tane dört tane var.
Ben kendi en iyi olduğum şeyi yazacağım. Benzediğimizi düşünüyorum. Bir şekilde konuyu kendime çektim. Hadi açalım.
üç, iki, bir.
Ya aynı şeyleri yazıyoruz.
Mat, mat. Evet.
Doğru değil mi?
Matematik. E kardeşim yani hesap kitap seviyoruz bu işleri.
Zekiyim desene.
Şimdi işi birazcık kızıştıralım. Böyle arada bir bilme potansiyeli birbirinize kayacak. Yani Mami'nin daha yüksek olacak, senin daha yüksek olacak derken bunu zannetmiyorum gerçi Mami'nin de çok tahmin edebileceğini.
Tamam. Ne?
Sizce şu an hayalimdeki, hayalimdeki demeyeyim, istediğim araba marka ve modeli ne?
Araba mı diyeceksin? Ya. Ben hiç bilmiyorum ki. Ben böyle şeyleri nereden
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeyim, ben de
bileyim?
dört beş dört beş tane arabanın arasındayım.
bilmiyorum.
<laughs>
Biriniz aralarından bir tanesini yazsa bile diyeceğim ki tamam.
Tamam. Be- birkaç tane yazabilir miyim?
<laughs> Hayır, iki tane yazabilirsin ama.
İki tane mi?
Tamam, iki tane yazabilirsin. Biraz heyecanlı biliyor musunuz? Kim beni daha iyi tanıyor? Lan kardeşim mi? Manitam mı?
Two thousand years later.
üç, iki, tamam hemen gösterdin.
Ne? Sarı Lambo.
Şimdi sarı Lambo on dokuz B R K on dokuz, Bugatti Range Rover Jeep olan bir şey.
Jip olan bir şey ne?
Ya jip istiyor, onu biliyorum.
Ya Range Rover'ın Jeep'i ne diyor?
Bayağı büyük bir şey istiyor yani.
Şimdi
O bu
Ya da ya
arkadaşlar,
kesin ama.
da böyle bir şey istiyordur.
peki şunu da söylemen lazım.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Lambo'nun, Lamborghini'nin, tam söyle.
Tamam sen bitir sözünü.
Lamborghini'nin hangi modeli?
Gallardo.
Tamam şimdi sözünü söyle. Ne söyleyeceğim?
Sizin binanın camından yoldan Fer Lambo geçer mi diye bakıyordu.
<laughs> Gerçekten mi?
Gel bir sarılalım.
Arkadaş işte bazı çocuklar kamyonet falan izler.
Arkadaşlar işte gördünüz, hayatınızın kadını da olsa sizi çok iyi tanımıyor olabilir. Çünkü benim gerçekten hayallerimi süsleyen, hayatım boyunca gerçekten bir tane acaba sahibi olur muyum dediğim araba sarı bir Lamborghini Gallardo'ydu.
Ya sen, sen sus sen.
Ve plakası da aynen böyle olacak.
Ona kalırsa bak, sen bak Mini Cooper istiyorsun, Lamborghini
on dokuz B R K on dokuz. Aldılarsa da otuz dört B R K on dokuz.
Mini Cooper mı istiyorsun?
istiyorsun, Bugatti istiyorsun.
Onu da istiyorum bazen.
Aa bak istiyor, hepsini istiyor. Arabayla gidiyoruz, her gördüğü arabayı istiyor bu çocuk.
Ama bu o yalandan her, her erkek onu yapar da bu spesifikti.
Evet yani bu, bu gerçekten special'dı. Hatta yani on dokuz B R K on dokuz alınmış mı diye bir ara araştırma yapıyordum.
Devam et.
Bu çok özel bir soru. Acayip özel bir soru. Buraya kilitlenin. Bak bu, buraya gerçekten kilitlenin.
Ay. Ne olabilir ki?
Sansürleyeceğiz bunu. Cevabı görmeyeceksiniz. Ben bakacağım sadece. Telefon numaramı yazın.
Oğlum ne var lan onda?
<laughs> Ya teknoloji denen bir şey.
Hayatım boyunca değiştirmediğim telefon numaramı yazın. Hadi.
Sansürleyeceklerse direkt gösteriyorum. Yanlış olma ihtimali yok ki.
Evet.
Ne?
otuz yedi ile başladı ya. Sen var ya gerçekten.
Bir şey söyleyeyim, sen aramıyor musun bu çocuğu?
Arıyorum da orada ismi yazıyor.
Acil bir durum oldu. Telefonunu çaldılar, arakladılar.
Yuh Pelin ya.
Bana nasıl ulaşacağım? Berk beni...
Söyle bir dakika. Söyle lan numaramı. Hadi.
Doğru mu?
Yanlış.
Yalan. Aa, niye söyledim?
Yanlış.
Burayı sansürlersin.
Doğru.
He, ne oldu?
Ama bilmiyorum. Annemin numarasını söyleyeyim.
<laughs> Annenin numarasını ne yapayım ben?
Söyleyemem. Hayır, onu da bilmiyorum. Sorun orada.
Bırak, yalan yalan, inanmıyorum.
Ben annemin doğum gününü bile unutuyorum şu an.
Sen mi? Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Ben inşallah böyle bir şey gelir diye bekliyordum. Çünkü senin
Bak.
Gerçekten mi ya?
unutkan olduğunu da biliyorum. Ben de hiçbir şey unutmadığım için bilmiyorum.
Gördün mü?
Ama sen benim bilemeyeceğimi biliyordun.
Arkadaşlar ben öyle bir şey dedim. Bak ne dedim? Kimi zaman birine geçer, kimi zaman birine, kimi zaman ikiniz de eşit. Bu gayet eşit bir sorudur.
E yemeği de sen bilemedin.
Kaan, sen kız arkadaşı, üç senelik kız arkadaşının numarasını bilmez misin? Bilirsin bence.
<laughs> Doğru.
Seçenekli bir soru geliyor. Bunu ikinizin de bilme ihtimali eşit. Yani çünkü şey değil, anladın mı? Sabah akşam yanımda olabilirsin Pelin ama araba haricinde de ben özel bir şekilde kendimi mutlu etmek için müzik dinliyorum.
Hı hı. Oh my god.
Şıklı bir soru geliyor. Şıklı, korkmayın.
Aha.
Şu, şu an yani son üç senedir diyelim. En çok dinlediğim yabancı rapçi hangisi? Pop Smoke mu? Travis Scott mı? Drake mi? Tam doğru bir kıvam vermek gerekirse.
Oğlum Pop Smoke'un doğru düzgün çok popüler şarkısı da yok ki.
Saçmalama. Tüm şarkısı tüm dünyada viral lan. Bir tane bir albümü full hitti.
Bunu yanlış bildiysem gerçekten kendimi böyle keseceğim.
Direkt değil mi?
Ama şey, seni yanıltmak için de Pop Smoke'u savunmuyorum yani. Herhangi biri olabilir. üç, iki, bir.
İki, bir. Pop Smoke.
Pop Smoke, Travis.
Net Pop Smoke bu arada, başkası olamaz. E, arabada ben elli tane şarkısını dinliyorum adamın zaten
Ben...
Arabada paflıyoruz, yanda amcaz.
o.
Ama arabada değil falan bir şeyler dedi.
Evet ama bence evde de onu dinliyordur.
Pelin.
Travis Scott daha şey ya.
Hayır ya.
Gerçekten beni çok üzmeye başladı.
Hayır. Hayır. İn- aç telefonunu aç bakacağız.
Cevapları yazdın mı?
Tamam,
Aç telefonu.
Ama
Spotify'ı açacağız.
Dur bunu
diğer cevapları gözükecek
Yo yo yo
gö bunu
ya.
yo Ce- cevabını yazmadım.
görmüyorum. Spotify'ını aç. Son yirmi şarkısına bakalım kimin.
Öyle anlayamayız ki.
Spotify'da like'ladığım so- soundlara, tamam mı? Travis Scott yazacağım. Kaç tane Travis Scott şarkısı var? Pop Smoke yazacağız.
Aa, ama Travis'in daha çok
Kaç tane var?
Düz sen bunu anlamak için böyle mi baktın?
şarkısı var.
Ne?
Sen bunu anlamak için böyle mi baktın?
Evet, dün böyle baktım.
O zaman da tekrar bakmamıza gerek yok.
Ama hayır böyle değil.
Bak Travis'e bak.
En çok dinlediklerinde bile pop...
Bak adamın adamın bak adamın bir albümü bak bir şu şey albümü, Astroworld albümü full var bak, aralarda karışık.
Neredeyse bütün şarkıları var zaten.
Şu en eski albüm var, bunun adını unuttum. Birds in the Trap. Bir de şu şey Metro Boomin'in albümündeki şarkıları. Sonra Pop Smoke'lu olan şu nerede? Bak görüyor musun? altı üç Mami önde. En sevdiğim, izlerken bitmek bilmese istediğim dizi hangisidir?
Ee.
Eski, yeni, tüm diziler dahil.
Buna seçenek koysana.
E sıçtık yani. Bunda seçenek. Bence de koy.
Nasıl bir seçenek koyayım?
Üç tane koy daha demek ki.
Üç tane. Hmm.
Pop Smoke olayı gibi.
Bence de böyle çok zor. Çünkü sen uzun zaman... Sen bir de Berk her uyumadan
Ama şöyle bir şey var. Ben
Berk
önce
aslında, ben
es
dizi ve film izliyor.
aslında ama aslında evet.
eskiden daha fazla izlerdi ama bu kadar yoğun olmadan önce.
Şu, şu sıralar daha çok film izliyorum. Dizi çok eskiden daha çok izlerdim. Şimdi o zaman size şöyle bir artı sağlayacağım. Seçenek vermeyeceğim.
Yabancı mı Türkçe mi?
Oğlum sen Türk dizisi izlemezsin ki.
Evet.
İzlerim
Ne alaka?
Sana İzlemezsin ya.
kanka. Kanka izlerim.
Git ya.
Yabancı mı Türk mü seçin. İkisinde de farklı var. İkisinde de en sevdiğim farklı ve bitmek bilmese istediğim iki farklı dizi var.
Türk tabii ki.
Bir tanesini seçin ve ben de onun...
Daha seçenek olur çünkü. Tamam tamam Türk olsun Pelin.
Bir dakika, ben anladım ne olduğunu Türk deyince ama.
Ama Pelin Türk, yabancı çok
Tamam, Türk
Bence yabancı, bence
seçenek vardı.
olsun.
yabancı deyin, sağlam yarışın yani.
Türk olsun, biliyor musun ki Mami acaba?
Yo.
Ben bir tanesini biliyorum.
Berk, ben Türk dizisi izlediğini bilmiyorum. İlk defa şu an duydum.
Kanka sağlam dizilerin çoğunu izledim.
Türk, Türk diyelim.
Muhteşem Yüzyıl'ı izledim.
Sağlam dizi izledim.
Ee, şeyi Adanalı'yı izledim. <laughs> Kurtlar Vadisi'ni izledim. Sonra Ezel'i izledim. Suskunlar'ı izledim. Medcezir'i izledim.
Tamam, Türk dizisi diyelim.
İçeride'yi izledim.
Türk demeyelim o zaman.
Belki Çukur'u izledim.
Ya sen Pelin ne derse ben okeyim.
Türk.
Tamam, Türk olsun. yedi altı.
Ben biliyorum.
Böyle yaz. Böyle bu tarafta yaz. Yazdınız mı?
Hı hı.
üç iki bir kaldır.
Bu değilse çok pis üzülürüm ama.
Çukur.
O ne?
Kurtlar Vadisi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Mami koca yürekli bir adam, ben biliyorum. Sırf sayıyı sana vermek için yaptığına da eminim.
Hayır, bence Çukur yeni bir dizi, o yüzden bilmedi.
Numara çekecek. Numara numara çekecek. Mami numara çekecek, sayıyı sana vermek için yaptığına eminim. Evet, Çukur doğru.
Çukur mu?
Türk de Çukur kanka. Ben gerçekten birkaç tane dizi, bak bir, birkaç tane diziyi gerçekten her yeni bölümü çıktığında izlemiştim.
Çukur'u izlediğini biliyor muydun? Bak bilmiyormuş.
Ezel'de hala bir tık küçüktüm ama sonra böyle sonlarına doğru bir anda sıfırdan başladım falan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Neyse.
Devam ediyoruz altı dört. Arkadaşlar sıkıntılı bir soru geliyor. Demek isterdim. Gayet basit. Şimdiye kadar en çok hayranlık duyduğum, en sevdiğim şarkıcı.
altı beş için yarışıyorum. Ee, bunu biliyoruz yani.
Basit. Çocukluktan bugüne.
Direkt açalım, beraber konuştuk zaten.
Aç. Evet arkadaşlar, ben zamanında Rihanna Fan Club falan işletiyordum.
<laughs>
<laughs> Mami bilir. Ee, posterleri falan, iki metre posterlerini falan e, düşürmeye çalışıyordum. Blue Jean takip ediyordum. Keşke Rihanna posteri çıksa diyordum falan.
Aa,
Albümleri dinliyordum.
Facebook profil fotoğrafında Rihanna vardı.
Kapak fotoğrafımda Rihanna'nın zombi versiyonu vardı.
Zombili.
al işte.
Falan. E, severiz. Derken yedi beş aynı şekilde devam ediyor skor. Hala fark iki.
<laughs> Gülüyor.
Devam ediyorum. Aslında devam edemiyorum. Edeceğim. Son bir soru var.
Niye?
Ve Mami kazandığını aslında garantiledi.
Ya kazanıyor ya berabere kalıyoruz. Niye sen Mami'ye, ama hep
Hayır.
Nasıl?
Mami'ye
Son soru.
yedi altı değil ki Pelin.
oynuyorsun ben.
Ha yedi altı için yazmış.
Son soru ve sen kazansan bile yedi altı ve Mami kazanmış oluyor.
Aha, iki.
Ve sen beni tanımıyorsun ve bu beni çok...
Hayır, berabere kalırsak bir, bir el daha atarız.
Tamam bu soru iki bu soru iki puan olsun.
Kalamıyorsun ki son soru. He.
Kazanırsa beraber olsun.
Beraber.
Yani her, her türlü kazanamadın da beraber olursun, bunu bilirsin.
Kazanmazsam da... <laughs> Bununla alakalı yorumları video sonuna saklıyorum.
Çok heyecanlıyım.
Şu an içimi tutuyorum arkadaşlar. İçimde yaşanan o kasırgaları bir bilseniz. Son soru geliyor. Bu soru biraz spesifik bir soru. Yani ne alaka diyebilirsiniz buna.
Her soruya aynısını dedi.
Diğerlerine demediniz ama buna diyebilirsiniz.
Ne?
Instagram'da İlk dans videomu hangi tarihte yayınlamışımdır?
Bir şey söyleyeyim.
Ee,
Bunu Pelin bilir.
Öh diyor duyduysan.
bilmiyorum. Ö yani ö.
Utanmıyor bir de.
Ben ne yapayım senin ilk?
Skora, skora bakıp utanmıyor.
Pelin, Pelin beraber tartışalım, sonra tarih sallayalım.
Ne yapayım mı? Ne yapayım mı?
Tamam.
Tarihi en yakın olan kazanır.
<laughs> Ne zaman
Siz
Bilen zaten
başladık?
dansta tanıştınız yani.
net.
Evet, biz iki bin on sekizde çıkmaya başladık.
Yılı
Kaan bu fıs he.
Aralık'ta.
Evet, Aralık.
Bu fıs he.
Bekle, bir sene öncesine gidelim.
Beni sevmiyor bu.
Yalandan bence.
Ara
iki bin on yedide herhalde başladı.
Oldu mu? Siz dansa başladıktan bir sene sonra mı sevgili oldunuz?
Hayır, iki sene. Ama bence belki direkt atmamıştır.
Bu iki bin on altıda dans etmiyordu ki.
Ben paylaştığım ilk dans videosunun hangi tarihte olduğunu söylüyorum. Siz
Tabii canım, Berk ilk dans ettiğinde bayağı biz görmedik ki sosyal medyada.
Evet, görmedik. Net.
işte eh, noktayı yakaladınız.
En az altı, işte o yüzden diyorum ya, en az altı ay sekiz ay geçmiş.
Ve o sırada senle de hala yoğun bir bağımız vardı yani günlük hayat olarak. Çünkü sen de lisedeydin.
Ben ama o, o anı hiç hatırlamıyorum yani Instagram'a girdim, aa Berk dans videosu paylaşmış diye bir an hatırlamıyorum.
Ben de hiç hatırlamıyorum. Ben öylesine takip ediyordum seni.
Bir dakika, siz sevgili olduğunuzda acaba paylaşmış olabilir mi?
O çoktan paylaşmıştı.
Ondan önce.
Oradan önce paylaşmıştı net.
Ha, o zaman ben Pelin'in bilmesi daha zor aslında. Ama iki bin on sekiz mi?
Hayır, iki bin on sekizden önce. iki bin on sekizde biz çıkmaya başladık.
Ama iki bin on Pelin iki bin on sekiz Aralık'ta çıkmadınız mı?
Sen bana niye öyle? iki bin on sekizde başlamadık mı?
Bir tane bir tane ipucu vereyim mi? Bu tarih aynı zamanda başka bir şeyin de tarihi.
Ne?
Tamam.
Asistan olduğunda mı paylaştın yoksa?
Ben bir şey demiyorum. Bak Mami'nin aklına bir
Neyin tarihi olabilir?
Ama Pelin
şey geldi. Senin de aklına bir şey gelsin artık.
Ne?
sallayacağım zaten, önemli değil.
Hadi yaz. Yaz. Yazım anı yaz. Yaz. Beni tanımadığını görelim.
Yıl mı, ay mı, ne?
Hepsi. Tam tarih. Salla. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten kalbim buruk şu anda. Kardeşim zaten beni tanıyor. Ben onu biliyorum. Bazı şeyleri bilmesi de olur. üç iki bir.
Ulan tam tarih çıkmadı.
Sensizlik yarim yordu bu bedenim.
Oha, aynı şeyi mi yazdık?
Aa, aynı şey yazmışım.
Aynı şeyi yazdık arkadaşlar.
Mami Ekim yazmış. Ekim
Hayır,
Hayır.
iki bin on yedi.
ek, aa evet, onu karıştırırım, Eylül ama.
Aa.
Doğum günü kastettim yani. dokuz. Aynı şey yani.
Neydi peki?
Doğru mu?
Doğru değil.
Ama ben de aynı tarih.
Ne bir, bir dakika, ne zamandı?
Kosko, koskoca koskoca bir seneyi de ikiniz de yanlış yazdınız bir kere.
iki bin on sekiz
Bir dakika, iki bin on sekiz mi?
iki bin on sekizde paylaştım ilk
mi?
Ama Pelin diyor
Çüş
dans videomu.
ki benden bir sene önce diyor.
ya. Bence o kadar olmuş.
Ve
Aralık, ben onu düşündüm, Aralık'tan iki ay önce mi?
Demek ki yani son seviyeye çıkana kadar hiç video paylaşmamış yani, anladın mı?
son seviye değil de evet evet son seviye evet.
Evet öyle, bildiğin asistan olduğu zaman video paylaşmış.
Oha lan, ben var ya egoistim bir tık ha. En üst seviyeye çıkana kadar hiç
Evet.
Bir dakika.
video paylaşmadım. Kimseye dans ettiğimi söylemedim.
Yani bu çok garip bir şey. Normalde insanlar mesela üçüncü seviyede net video paylaşırlar.
Bu ne bu arada? Ha, Pelin'in doğum günü değil mi?
Aa.
Mart.
Aa.
Arkadaşlar şans eseri, bunun romantikle bir, romantiklikle bir alakası yok.
Senin haberi yok mu bundan?
Aa.
İlk dans videomu Pelin'in doğum gününde paylaşmışım. Hayatımda ilk defa bir dans videosunu Instagram'ımda, yani akrabalarıma, arkadaşlarıma, herkese, tüm çevreme Pelin'in doğum gününde paylaşmışım. Bu da ilginç bir tesadüf. Derken
Yani kaybetme.
kanka yani teşekkür ederim beni tanıdığın için. Yani bunu zaten biliyordum ama
Rica ederim.
Sorular güzelmiş ama.
Ama sorular zordu. Ben benim de bilebileceğim.
Hayır güzel. YouTube'daki o saçma şey sorular gibi değil.
Zaten ben de katılsam beş tane bilirdim.
Değil mi kanka? Yani sen de bilirdin bu kadarını, zaten beş tane
Aa,
Mami'yi yenemezdim ama beş tane bilirdim.
bildin. Sen beni sen beni seviyor musun?
seviyorum.
Emin misin buna? Beni tanıdığına emin misin? Yarın bir gün bir Survivor'a falan gitsem.
Beni söyleyeceksin işte.
Patlıcan. <laughs>
Arkadaşlar şöyle bir iddiaya girelim. Tamam, ben şu an Pelin'e bozuk atmıyorum. Gel buraya, tamam.
Atma bence.
Tamam, bozuk atmıyorum, kıyamıyorum. Ama kıyacağım.
Orada da en yakın arkadaşın var. Yani o da bilebilir.
Bir sonraki bir sonraki e, seride yine Pelin'le başka birini kapıştıracağım. Annemi getireceğim buraya veya kız kardeşimi, bakacağız.
Tamam. Peki ben...
Ama Mami'yi yenemediysen hani gerçi on, Mami, Mami onlardan daha iyi.
Annenle video çekme hakkı bana doğuyor.
Aslında evet, Mami'ye doğuyor.
Evet, evet. Senin çekmen lazım. Peki bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bunun intikamını almaz mıyım?
Heh, ben de onu söyleyecektim.
Arkadaşlar diğer hafta en yakın arkadaşım mı?
Konuş konuş.
Ben mi beni daha iyi tanıyor? Videosu geliyor. Net en yakın arkadaşım kazanacak, göreceksiniz.
Pelin ama bir şey söyleyeyim mi? Bu kazanabilir.
Sen var ya bak <laughs> Kaan'ın bir sözü var. Kamera arkasındaki kankamın bir sözü.
<laughs>
Sen bu konularda fıssın ama ben hiç değilim he.
He, göreceğiz.
Bak eğer ben de onu diyecektim. Sana şu an kızmıyorum.
Bence bu da bu arada rastlantı değil.
İçime mi doğmuş lan?
Hayır, bilerek yapmışsındır.
Ya bilerek ya, yalan söylemeyin. Vallahi bilerek yapmadım. Şans eseri öyle olmuş. Kızım da o.
Tanışıyor muydunuz?
Ya uzak
Evet canım, çıkıyoruz
Arka...
uzaktan.
burada.
Ne çıkıyoruz?
on sekiz senesi.
Çıkmıyorsunuz canım. Aralık nerede, Mart nerede?
Ya utanmaz ya. Sen var ya kalk gidek ya.
Bitir kanka. Vallahi bitir.
Arkadaşlar gerçekten videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Mami kanka katıldığın için teşekkür ederim. Ben gerçekten daha fazla burada bulunmak istemiyorum. Mami kalk gidelim.
Ama ya ben bak.
Sen var ya bak gerçekten böyle bir şey olamaz ha.
Bak ben tarih derslerinden nasıl geçiyordum biliyor musunuz? Aha şurama kadar kopya yazıyordum.
Gel gel.